iki bin on dokuz Avrupa Gençlik Olimpik Kış Festivali Sarajevo'da yapılıyor ki burası olimpiyat ruhuna hiç de yabancı bir şehir değil. bin dokuz yüz seksen dörtte on dördüncü Kış Olimpiyat Oyunları da burada yapılmıştı ve o zamana kadar yapılmış en iyi kış olimpiyatları olarak tarihteki yerini almıştı. Şimdi Olimpiyat Müzesi'nin önündeyiz. bin dokuz yüz seksen dört ruhunu yeniden yaşayacağız ve sizlere göstereceğiz. Şunu da belirtmemiz gerekiyor ki o zamanın Olimpiyat Komitesi Başkanı, Uluslararası Olimpiyat Komitesi Başkanı İspanyol Juan Antonio Samaranch'ın bu müzenin yapımında emeği gerçekten çok büyük. Çünkü burada katıldığı olimpiyatlar kendisinin başkanlık koltuğuna geçtikten sonra katıldığı ilk olimpiyatlardı.
Pa to je bio najuzbudljiviji period mog života. I ne samo mene, već čitave jedne generacije.
Hayatımın en heyecanlı zamanıydı. Sadece benim değil, aksine bütün bir neslin en heyecanlı zamanıydı.
Morate imati u vidu da je Sarajevo tad doživljavalo jedan preporod, jednu renesansu u svim oblastima društvenog života.
Saraybosna o zaman sosyal alanda bir Rönesans dönemi yaşamıştır ve bütün bunların tacı olimpiyat oyunları olmuştu.
I da kao neka kruna tog svega dešavala se olimpijada.
Saraybosna'nın olimpiyatlara ev sahipliğinin gururunu yaşıyorduk ve her şeyin en güzel şekilde olması için çok çalışıyorduk.
Bili smo jako ponosni da je Sarajevo dobilo zimske olimpijske igre i trudili smo se da sve napravimo kako treba.
Önemli bir noktada Saraybosna'nın bölgede tek olimpik şehir olmasıydı.
Ono što je važno, Sarajevo je jedini olimpijski grad u regionu.
Saraybosna'nın yirminci yüzyıl tarihçesine bakıldığında insanlar Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan suikasti, Saraybosna'nın kuşatmasını ve olimpiyatı hatırlıyorlar.
Sarajevo ima zimsku olimpijsku igru i kad pogledate istoriju dvadesetog vijeka Sarajeva, ljudi pamte atentat, pamte opsadu Sarajeva i pamte olimpijadu.
Olimpiyat çok pozitif bir hatıra olarak kaldı ve biz o yüzden bu müzeyi de olimpiyat hatırası olarak görüyoruz.
Olimpijada je izuzetno pozitivna manifestacija i to je razlog zašto mi čuvamo uspomenu kroz ovaj mali muzej na olimpijadu.
Sosyal olarak zamanında benim neslim için iki tane alternatif vardı. Kendine has bir proje yapacaktın, ya spor ya da sanat ve bütün benim jenerasyonum ya spora ya da sanata yönelmiştir.
Naravno, to je, znate, u doba socijalizma, za moju generaciju bile su dvije mogućnosti u životu da radiš neki individualni svoj posao, projekat.
Bu iki alternatif kendine has bir proje oluşturuyor. Ve bugün onların çoğu başarılı bir sporcu veya sanatçıdır. Gençlerin olimpiyatı bunun bir göstergesidir. Olimpik ruhun sürekliliğinden çok memnunum.
To je bio sport i umjetnost. I čitava moja generacija opredjeljivala se za sport i umjetnost.
Genç nesiller bu olimpik ruhun bir parçasıdır ve olimpiyat değerlerinin göstergesidir.
To su dvije, dvije dimenzije koje daju taj individualni pristup.
Olimpiyat zamanında ben kültür sektöründe çalışıyordum ve bu müzenin yapımıyla uğraşıyordum.
I danas su mnogi od njih uspješni ljudi kao umjetnici, kao sportisti.
Bunu çok büyük bir coşkuyla ve kısa bir zamanda yapmaya çalıştık. Sabah sekizden gece on ikiye kadar çalışıyorduk.
Pa svakako i ova olimpijada mladih svjedoči o tome.
Müzenin olimpik oyunların açılışına yetişmesi gerekiyordu.
I drago mi je da se taj kontinuitet olimpijskog duha nastavlja i da mlade generacije baštine taj olimpijski duh, olimpijske vrijednosti.
Yani sekiz Şubat'a. Ben o kadar yoğun çalışıyordum ki eve gidip üstümü bile değiştirmeye vakit bulamıyordum.
U vrijeme olimpijade ja sam radio u sektoru za kulturu na izgradnji ovog muzeja i to je bilo s velikim entuzijazmom i sa kratkim vremenskim rokom.
Taksiyi evime gönderdim ve bana temiz bir gömlek getirmesini istedim. Ve o gömleği resmi açılışta giydim. Hiçbir müsabakaya gitmeye vakit bulamadım. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz doksan iki yıkılan ilk binalardan biri Olimpiyat Müzesi'ydi.
Radili smo od osam ujutru do dvanaest naveče da se svečano otvori muzej osmog februara na dan otvaranja igara.
Burada bin dokuz yüz seksen dörtten, e, o zamanın kış olimpiyatlarını yaşatan, e, bugünlere kadar bırakan resimlerden görüntüler getireceğiz ekranlarınıza. E, o zamanın giyim biçimlerini göstereceğiz size ve özellikle bahsetmemiz gereken o zamanın Uluslararası Olimpiyat Komitesi Başkanı İspanyol Juan Antonio Samaranch, e, buranın yapılması için, e, çok sa-, çaba sarf etmiş bir isim. E, kendisi bin dokuz yüz doksan dörtte de, e, burayı ziyaret ediyor ve bin dokuz yüz seksen dörtte giydiği, e, kış olimpiyatlarında burada giydiği montunu, e, bu müzeye hediye ediyor. iki bin on dokuz E O F yarışlarının Alp disiplini branşı için Jahorina Dağı'nda bulunan Praça bölgesindeyiz. Burada dört erkek ve dört kadın sporcuyla temsil ediliyoruz. Bakalım arkadaşlarımız nasıl performanslar sergileyecekler ve bu deneyimlerini bizler için nasıl tanımlayacaklar?
Ee, iyi hissediyorum. Bugün önceki günlerden daha iyi geçti genel olarak. Ve iyi bir tecrübe olduğunu düşünüyorum. Ee, gençlik olimpiyatlarının. Ee, ben kayak için yurt dışına taşındım. Norveç'teyim şu an. Ee, neredeyse her gün kayak yapıyorum okuldan sonra da hafta sonları da. Ee, yazın da antrenmanlarıma devam ediyorum. Senede yüz otuz yüz kırk gün yaklaşık kayak üzerindeyim. Onun üstüne de kara antrenmanları yapıyorum kayak yapmadığım zamanlar. Seneye Dünya Gençlik Olimpiyatlarını hedefliyorum. Sonra da inşallah dün-, e, Çin'de Dünya Olimpiyatlarına gitmek istiyorum, kış olimpiyatlarına iki bin yirmi ikide.
Yani güzel de bir E O- ilk EYOF deneyimim. İlk defa girdim. Güzel yarıştı, zordu. İlk inişim daha iyiydi ikinci inişe göre. İkinci inişte yukarıda bir hata yaptım. Bir düştüm, sürüklendim, kalktım. Öyle devam ettim. Yani deneyim güzel. Kendi yaş grubumuzda aynı olimpiyat gibi. Bir olimpiyat köyü tarzı var, açılışımız var, kapanış, herkes aynı yerde falan. Güzel bir deneyim oldu benim için. İlerisi için de güzel bir tecrübe.
I feel in the, something in the middle. I didn't do as good as I can, especially slalom, and uh,
Yarış için bazı şeyleri ortalama yapabildiğimi hissediyorum. Yapabileceğimin en iyisini yapamadım.
it was unfortunate with the D N F.
Özellikle slalomda.
I didn't finish.
Ne yazık ki bitiş çizgisini göremedim.
So G S is my less strong discipline anyway, so they, I don't know.
Ve büyük slalom benim çok iyi olamadığım bir disiplindi.
I just try to ski best as I can.
Yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalıştım. Bu pist Erzurum'dakinden daha zor.
This is more difficult because there is more, uh, more transitions from steep to flat, and it's Olympic course, so I guess it's more difficult, more ice.
Çünkü pek çok değişik geçiş var. Bu olimpik bir pist. Bu yüzden gördüklerimden daha zor. Bundan sonraki hedefim Uluslararası Kayak Federasyonu Dünya Sıralamasındaki puanımı yükseltmek.
Uh, lower my F I S points, especially work on slalom and training.
Daha çok çalışmak ve gelecek sezon için yapabileceğim en iyi noktaya gelmek.
Train a lot and try to perform as best as I can for the next season.
Organizasyon kötü değil fakat daha da iyi olabilirdi.
It could be better, but not bad. But it could be better. Anyway, you know, anyway, it could be better.
Yani çok güzel bir deneyim. Hani ilk geldiğimiz açılış e, seremonisinden beri hani ilk defa o kadar güzel böyle bir hani festival diyeyim, hani bir gösteri tarzında bir şey gördüm. Çok güzeldi. Onun dışında hani burada bu kadar hani yaş gruplarımla beraber yarışmak da çok güzel bir deneyim. Hani istediğim sonuçları istediğim gibi pek kayamadım ama hani bunların hepsi tecrübe. Hani önümüzdeki hani böyle olimpiyatımsı bir yarış olmasa bile hani önümüzdeki F I S yarışları falan, onlar şimdi asıl önemli olan benim için puanımı indirmek. Ee, buradan sonra herhalde e, işte federasyonumuzun beraber herhalde düzenlediği kamplar vardır, yarış kampları. Onlara giderek, yani zaten amacımız hani direkt ülke kontenjanıyla değil de hani kendimiz bir kendi kontenjanımızı puanı indirerek olimpiyata katılmak. O zaman tabii bizim ülkemizi temsil edecek de daha fazla arkadaşımız gidecek. Amacımız o.
Yani önümüzdeki kamplarda belirleyecek onları işte hani. Hani yarışın zorluğu, hani tabii biz şimdi bu sene çok fazla kamp düzenleyemedik. Hani farklı farklı Avusturya'daki Alplere ya da herhangi bir buradaki Balkanlara yer dağlara çok gelmedik. Ondan hani bu pist bizim için biraz farklıydı. Yani farklıydı dediğim, biz hani her zaman Palandöken'de aynı pistte, aynı zeminde kayıyoruz. Hani burada işte mesela ilk gün slalomda çok yoğun bir kar yağışı vardı. Bir anda zemin kötüleşti. Bugün de onun dışında çok bir zorluk yoktu. Ama işte yine de tam performansımı veremedim.
Güzeldi, çok heyecanlıydı. Performansımı beğendim. Her şey çok güzeldi. Özellikle ortam çok güzel. Açılış seremonisi olsun, işte verilen değer olsun. Çok hoşuma gitti. Evet, tabii ki çok heyecanlı bir atmosfer. Ee, hemen hemen her rakibimle yarışmış olsam bile böyle büyük bir çatı altında tekrar yarışmak yine çok heyecan verici. Evet, daha önce hatta yanlış hatırlamıyorsam üç dört hafta önce Polonya vardı. Neredeyse bütün yarısı oradaydı. Ben hep kendimi biraz daha uzun programda daha iyi olduğumu düşünmüştüm. Özellikle son yarışmalarda ilk, ilk günüm biraz daha kötü, ikinci günde biraz daha toparlayıp e, kürsüyü yakaladığım olmuştu. İnşallah bu sefer de öyle bir şey yakalayabileceğim. Tabii böyle deneyimli bir hocayla çalışmanın da bana çok büyük katkıları var.
Kendisi işte stresli zor durumlarda ne yapılacağını çok güzel anlatıyor. Bence konuşma yeteneği de çok, yani farklı bir dilde olmamıza rağmen çok iyi bir iletişim var. Bir de stresli anlarda gerçekten çok iyi konuşuyor. Çok güzel müdahale ediyor. Çok güzel kontrol altında tutuyor. Ona da buradan teşekkür ediyorum.
Ve devamında Sarayova'da baş çarşıyı gezelim ve Osmanlı zamanından kalma bu çarşıdan sizlere görüntüler verelim istedik. Tabii ki burada gezerken de buranın insanına E Y O F'u sormadan geçmek olmaz dedik. Bakalım onlar bu olimpiyatın genç ruhu hakkında neler düşünüyorlar, kendilerinden dinleyelim.
Grad je živio u olimpijskom duhu, svi su nekakvi bili veseli, grad je bio okićen.
Sadece güzel şeyleri hatırlıyorum seksen dörtle ilgili. Şehir olimpiyat ruhunun içindeydi.
Danas gledam ova, ova omladinska olimpijada, vjerujte isto ko da je nema.
EYOF da çok güzel geçiyor. EYOF'a çocukların katılmaları ve kaynaşmaları olabilecek en güzel şey zaten.
Prvo nema je na televiziji.
Tu radio sam na skijalištu gore, ovaj, obezbeđivao sam to i pravio sam tu stazu i bio sam vodač tam
bin dokuz yüz seksen dört kış olimpiyatlarında kayak merkezinde güvenlik görevlisiydim. Hiçbir zaman unutulmayacak anılar biriktirdik. EYOF da çok güzel bir organizasyon ama eskisi daha bir farklıydı.
Evropski grad bio, sve bilo, sve. Ode u Milano, ode u Pariz, isto ti je bilo.
bin dokuz yüz seksen dörtte buradaydım. En çok güzelliklerini hatırlıyorum.
A ode tamo, a ode vamo, isto je bilo.
Burası tam bir Avrupa şehriydi her şeyiyle.
Do devedesete, od devedesete znate sve.
Milano ve Paris'ten hiçbir farkı yoktu. Ta ki doksanlara kadar.
Güzel şeylerin de sonu geliyor ne yazık ki. iki bin on dokuz Avrupa Gençlik Olimpik Kış Festivali Koşeva Stadyumunda görkemli bir törenle açılmıştı. Şimdi ise Sırp entitesinin olduğu tarafta kapanış töreni yapılıyor. dokuz yüz on bir sporcu burada güzel bir geçit töreni izleyecek. Ardından da kapanış yapılacak. Siz T R T Spor izleyicilerimizle başka büyük bir organizasyonda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
otuz dört sporcuyla altı spor dalına katıldığımız bir oyunlar oldu. Daha önce E O F'larda, kış E O F'larında ev sahipliği yaptığımız Erzurum dışında herhangi madalyamız yoktu. Bu anlamda burada kazandığımız iki madalya, kısa kulvar sürat pateninde Furkan'la, Furkan Akar'la bizim için büyük anlam ifade ediyor. Ee, diğer spor dallarında özellikle alp disiplini, kayaklı koşu, biatlonda sporcularımız curling'de. Ee, ilk defa yurt dışına çıkan sporcularımız sayısı fazlaydı. Ee, böyle bir tecrübe ilk defa yaşadılar. O yüzden sıralamalardaki yerleri istediğimiz de durumda değildi. Ee, ama önemli olan uluslararası tecrübeyi kazanmak. Çünkü bu tip oyunların amacı aslında olimpiyatlara giden yolda birer basamak e, durumunda. O yüzden basamakları teker teker çıkmak gerekecek. E, bu anlamda sporcularımızın tecrübe kazandığını söyleyebiliriz. Kısa kulvar sürat pateninde ise e, son birkaç senedir e, yapılan çalışmaların biraz da olsa meyvesini aldığımızı görüyoruz. E, Furkan ve e, Muhammed yetenek e, olarak gerçekten iyi durumdalar. E, ama tabii üzerine daha fazla koymaları gerekiyor. Dünyada pek çok farklı rakipleri var. Burada kırk altı ülke katıldı Avrupa'dan. E, bu kırk altı ülke arasında bu derece elde ettiler. Ama dünya olduğu zaman e, çok daha fazla rakipler olacak. Güney Kore, Çin, Japonya gibi. O yüzden çalışmalarını sürdürüp e, daha iyi sonuçlar alacaklarını düşünüyoruz. E, bunun dışında tabii ki Türkiye'nin yapması gereken en önemli şey kış sporlarında e, sporcu sayısını arttırmak. Yani sporcu havuzunu genişletmek. Bu anlamda daha çok çocuğun, e, gencin e, sporla, kış sporla tanıştırılması gerekiyor. Yani Erzurum'dan Furkan çıktı ama Erzurum'da çok daha fazla sporcu var. Bunların hepsinin tanıştırılması gerekiyor sporla. Ve antrenörlerimizin antrenman bilgisi konusunda daha ileri seviyelere gitmeleri gerekiyor. Bunun için de eğitimlerini daha fazla arttırmaları gerekiyor. Çünkü şu anda kış sporları özelinde e, antrenman bilgisi ve antrenman seviyesi konusunda da biraz gerideyiz. Bunu toparlamamız lazım. Bu anlamda antrenörümüze verecek destek ve artıracak sporcu sayısı arasından seçecek yeteneklerle çok daha iyi duruma gelecektir. E, bu anlamda iki bin yirmi Gençlik e, Olimpiyatları e, yine aynı yaştaki genç sporcuların, on sekiz yaşın altındaki sporcuların katılacağı bir organizasyon olacak.
Ee, burada kota müsabakaları olduğu için katılım bu kadar fazla olmayacaktır. Ee, belli bir sayıda katılım olacaktır ama bu da yine aynı olimpiyatlara giden yolda olduğu gibi basamak. Ee, burada ilk hedef, ana hedef aslında iki bin yirmi ikide Pekin'de düzenlenecek olan kış olimpiyatları. Sonrasında iki bin yirmi altı olimpiyatları var. Ee, buradaki sporcular e, orayı hedef alarak on yedi on sekiz yaşındaki sporcularımız için iki bin yirmi iki ve yirmi altı çok daha büyük hedefler olacaklardır.